Yardım parası alacak kişiler, T C kimlik son rakamı iki ila üç eksi dört eksi beş eksi altı eksi yedi eksi sekiz eksi dokuz sıfır ila bir olanlar nakit alıyor. Türkiye'de dar gelirli ve ihtiyaç sahibi vatandaşların desteklenmesi amacıyla Aile Bakanlığı tarafından düzenli sosyal yardım yapılmaktadır. Bu yardımlar, hanelere düzenli olarak aktarılarak temel ihtiyaçların karşılanmasına katkı sağlamaktadır. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, çeşitli kategorilerde yapılan ödemelerle farklı yardım türlerini vatandaşlara sunmaktadır. Bu kapsamda sağlanan yardımlardan biri de Aile Destek Paketi yardımıdır. Aile yardımı, hane başına verilmekte olup, tam on iki ay süreyle devam etmektedir. Yardımı alabilmek için başvuruda bulunan ve belirlenen şartları sağlayan kişiler, ödeme almaya hak kazanmaktadır. Bu başvuruları e-devlet üzerinden Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasıyla yapmak mümkündür. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, yardım ödemesi için çeşitli şartları dikkate almaktadır. Yardım türlerine göre değişen bu şartlar, yardımın daha etkin ve ihtiyaç sahiplerine yönelik şekilde dağıtılmasını sağlamaktadır. Aile Destek Paketi yardımı için başvuracak kişilerin hane içindeki kişi başına düşen gelirinin asgari ücretin üçte birinden düşük olması gerekmektedir. Bu şartları sağlayan vatandaşlar, e-devlet üzerinden başvurularını gerçekleştirebilirler. Başvuruların onaylanması halinde, yardım ödemesi başlar ve hane başına yapılan ödeme düzenli olarak her ay devam eder. Aile yardımları, P T T, Türkiye Posta ve Telgraf Teşkilatı aracılığıyla ödenmektedir. Başvurusu onaylanan kişiler, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası veya kimlik kartı ile birlikte P T T şubelerine giderek ödemelerini alabilirler. Aile yardımı miktarı her yıl güncellenmekte olup, iki bin yirmi üç yılında en düşük ödeme miktarı yedi bin iki yüz T L olarak belirlenmiştir. E-Devlet üzerinden başvurunuzun onaylandığını gördükten sonra P T T şubesine giderek ödemenizi alabilirsiniz. Aile Bakanlığı tarafından yapılan bu düzenli yardımlar, dar gelirli ailelerin yaşam koşullarını iyileştirmeyi amaçlamaktadır. Toplumsal dayanışmanın ve sosyal refahın artırılması amacıyla sağlanan bu yardımlar, ihtiyaç sahiplerine umut ışığı olmaya devam ediyor.